Gitsene Gitsene Çift sütanne de yok şöyle gelsene Neyi söndüreyim dayı? Sen bana söndür. Dayı sen kimsin? Söndür işten bana çabuk. Söndür ben dayı. Çok bak temizler misin şimdi? Temizle dayı. Bak vurur bak! Vur dayı. Söndür lan bana. Niye söndüreyim dayı? Söndür lan bana. Söndür dayı. Söndür ama vuracağım başka şey. Bak. Söndür, söndür çabuk çabuk. Söndür ben dayı. Bak dayı söndür. Söndürmem! ben. Ya söndürsene lan bayı. Dayı niye söndüreyim lan? Ya söndür şu lan bayı be. Dayı sen Söndür lan söndür. bana dayı. Yok sönmez. Söndür şu lambayı. Dayı sönmez. lambayı. Niye söndüreyim dayı lambayı? Yürü, yürü bak yürü. Yürü, yürü, yürü. Nereye yürüyeceğim dayı? Yürü çabuk, çabuk Yürümem ben. Yürüsene yürü. Oğlum yürüsene Vur. Bak. mısınız? Sus adam. Sus adam. dayı. Çek vur. Çek, vur. Benim ben Söndür şu lambayı. Vur dayı Niye söndüreyim lambayı Senin. What the hell are you doing?